Bir şey yapacaksan şöyle.
Sol bacağınıza oturtun Nisa'yı.
Nisa.
Gel kızım. Gel bakalım.
Gel bir tane.
Bir şey yapmayacak ya.
Koluna bir bakacağım. Şöyle böyle otur.
Sen bak o tarafa bak.
Ben bir şey yok.
Nisa tokan ne kadar güzelmiş. Ne o? Kulaklı galiba. Hı? Elini yumruk yap bakalım. Bir bakayım kolların ne kadar güçlü senin.
Yumruk yap bakalım. Şöyle sık bakalım.
Aa, çok güçlü kolların. Bu çok ufak bir şey.
Anneciğim bir şey yok.
Sakin ol.
Bak.
Anneciğim.
Hiçbir şey yok, tamam mı?
Bir şey yok aşkım.
Tut elimi sen beni.
Tut babanın elini tut.
Sık elimi ya. Ama oraya bakma. Buraya bakma kızım.
Aşkım bana bakar mısın Nisa?
Hadi kocaman bir nefes
Bana bak.
Hadi.
alalım hep beraber.
Bana bak, nefes al.
Nefes al, nefes al.
Hop.
Bitecek, bitecek, bitecek,
Bitti, bu kadardı.
Yok bir şey.
bitti.
Tamam.
Tamam kızım.
Bitti
Kızım
Tamam, bu
aşkım.
kımıldatma.
kadardı.
Aşkım bu kadar.
Bitti, bitti, bitti.
Şimdi yumruğunu açabilirsin. Ya, aferin sana.
Yumruğunu aç.
Süpersin.
Bir şey yok bak, bitti, bitti, bitti.
Bir şey yok, bitti anneciğim.
Ya
Bitti, bitti, bitti.
Bir şey yok, bir şey yok.
harikasın. Kendini niye öyle çektin? Rahat oturabilirsin.
Bitti kızım. Yok bir şey bak.
Tamam. Nisa süpersin tatlım.
Bitti, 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 bitti. Aferin kızım.
Hadi kocaman bir nefes al. Harikasın.
Hoppa.
Bak bitti Nisa'cığım bak.
Bitti, başla.
Bu kadar.
Acıdı mı kızım?
Acımadı.
Acımadı değil mi?
Burayı böyle bir 5 dakika bastırın. Deri altına kanaması.
Tamam. Tamam. Dur ben bastıracağım.
Hastası çıkınca da aşılarını sorarız, ona
Tamam sorarım.
Tamam
göre alırız.
Tamam teşekkürler.
gel bakalım sen şimdi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben şimdi şu elim burada kalsın. Teşekkür ederim. Olmaz, ben biraz bastırıyorum bunu. Bırak ben bastırayım. Dur. Gel, gel, gel.
Nisa. Acımadı değil mi aşkım?
Yok acımadı. Acımadı, acımadı.
Oy. Nisa otur bakalım. Otur gel. Acıyor mu?
Acımaz, acımaz.
Acımıyordur.
Böyle böyle acımaz. Deri altında çünkü.
Acıyor anneciğim.
Yok yok bak böyle bastırmam lazım. Dur biraz.
Bastır biraz dedi ama. Kanın durması için birazcık bastırmak lazım.
Hı hı. Tamam az bastırıyorum. Az bastırıyorum.
Nisa. Bay bay de. Bay bay. Arkadaşlarım. Bay bay.